Marayi konfali. Ben oluyor. Akıya çekeyim. Ben depremde. İnşallah bir şey yoktur. Deprem olmuş videosu. Arkadaşlar. Hani bu oyunda ne zaman açılacak? Açıldı. Arasana. Ay dur oyunu sen ne açmıyorsun? Tez koç. Ve bol Burada tenis koçunu takip edecek. <laughs> ay pardon çok pardon arkadaşlar. Burada tenis <laughs> koçunu takip ettikten sonra onu <laughs> değildi, onun yanlışlıkla bir kişinin evine girdi. Sonra Bir de bir

Fuck, man, var mı, var <laughs> tamam kamyona gideceğiz. Kamyon. mal mı ya? <laughs> Burası biraz zor orada? bu arada arkadaşlar. Ben biraz zor yapıyorum. Ya. <gülüyor> <gülüyor> I don't believe it. Oh, shit. Cole's doing alright to himself. Hey, asshole! You're in up before we get settled on deck. Fine, Cole, fine. You got the wrong idea, man. There's a winch in the back of the truck. I had a cable to one of those supports up there. You gonna pull this deck down? Hey, that brick pulled my marriage down. Ain't you really gonna be this fucking dramatic Yeah, Whatever. I told you I caught the session, bud! But there were a lot of freaking sessions, bud! I think you were working on more than just your Here we go! Let's see what happens.

Çarptı. Adraba çarptı, bitmişti bu görev, bitmişti bu görev. 5 beş dakika mı oldu? Aa, önce çok kısa oldu 아니야 아니야 엄마 엄

öldü. Martin Madrazo yok. Artık Man Martin Madrazo diye birisi yok. Artık burada Madrid, Martin Madrazo diye birisi yok. Bakın normalde burada borçlu bu son dövecektir. The way by color, it's a key color. The one by color, not as scratch, not as rich, not as, as not as rich, not as rich, not as rich, not as rich, not as not as not as not as Hi this video, we Попрошу да,